Arkadaşınız konuştuğu zaman ilminizi artıracak. Boş gevezelik yapmayacak, dedikodu yapmayacak, gıybet yapmayacak, gıybet meclisi kurmayacaksınız arkadaşınızla. Öyle birinden arkadaşlık edeceksin ki sana bilmediğini hatırlatacak. Veya bildiğini tekrar müzakere ettirecek, onun feyzine kavuşturacak. Ya ben bu meseleyi böyle bilmiyordum. Aa böyleymiş. Ben bu meseleyi duymuştum ama böyle anlamamıştım. Teşekkür ederim, Allah razı olsun diyeceksin. Yani ben bunu duymuştum, biliyordum ama böyle bilmiyordum. Bunun feyzine erişmemiştim. Böyle arkadaşın olacak. Sana hatırlatacak, tekrar ettirecek veya yeni şeyler öğretecek. Ve üçüncüsü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki وَمَنْ زَكَّرَكُمْ بِالْآخِرَةِ عَمَلُهُ. Yaptığı amel, kıldığı namaz, çektiği zikir, okuduğu Kur'an-ı Kerim sana ahireti hatırlatacak. Ahireti. Öyle bir namaz kılacaksın ki veya arkadaşın kılacak ki onun o enerjisiyle, onun o maneviyatıyla diyeceksin ya ben de kalkıp iki rekat namaz kılayım. Öyle bir tarikat dersi yapacak ki böyle bir oturacak, bir zikir çekecek ki onun feyziyle sen, sen de oturacaksın. Öyle seni etkileyecek. Öyle arkadaşın olacak. Söylenir Volvo'nun eski C E O'su, adam Müslüman olmuş. Demişler ki nasıl Müslüman oldun? Demiş bana kimse Müslü- İslam'ı anlatmadı. Türkiye'nin distribütörü işte o adam. Demişler ki nasıl Müslüman oldun? Demiş bana kimse İslam'ı anlatmadı. Peki nasıl oldu bu iş? Demiş bir Kenyalı'nın namaz kılışını gördüm, Müslüman oldum. Bir Kenyalı namaz kılıyordu, onu gördüm, Müslüman oldum. Bu kadar. Adamın namazı irşad etti ona, hidayetine vesile oldu. Ama nasıl bir namaz? Nasıl bir namaz? Şimdi biz namaz kılıyoruz. Namazda olduğumuza bin şahit lazım. Rekatları şaşırıyoruz. Kıraatı şaşırıyoruz. Üç mü kılmıştım, dört mü kılmıştım? Kafa orada değil ki, gönül orada değil ki. Başka yerdeyiz. Başka yerdeyiz. Adam diyor ki namaza durayım şimdi hatırlarım diyor. Biliyor yani namaza girdiği zaman şeytan onu meşgul edecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki evvelu ilmin yurfa'u minen nas el huşu. İnsanlar içerisinden ilk çekilecek, kaldırılacak ilim huşudur. Huşu kalktı. Huşu gitti. Tekadu en tedhule mescide kavmin fela tera raculen haşi'an. Öyle bir zaman geliyor ki öyle yakın bir zamanda Müslümanların tıklım tıklım dolduğu bir camiye, bir mescide gireceksin. İçeride bir tane haşiyet sahibi, Allah'a huşu ile saygı duyan, kalbinde korku olan bir kişi göremeyeceksin diyor. O gün yakındır diyor Efendimiz. Ne zaman? on dört asır önce. Geldi de geçti de kalmadı, huşu kalmadı. Tarikat dersi yapıyoruz, kafa akıl başka yerde. Namaz kılıyoruz başka yerde. Hatmi şerif yapıyoruz başka yerde. Kur'an okuyoruz başka yerde. Sohbete geliyoruz başka yerde. Her hep başka yerdeyiz. Huşu kalmadı. Huşu gitti. Huşu gitti.
Eğer biz huşulu olsaydık, eğer biz böyle Allah'a derin bir saygı ile ibadetlerimizi yapıyor olabilseydik bizi gören irşad olurdu. Kim gibi? İşte Mahmud Efendi Hazretleri gibi. Gören irşad oldu. Gören irşad oldu. yirmi sene konuşmadı. yirmi sene konuşmadı ya. Öyle mi? Hoca efendiler diyor ki işte vekil hocalarımız diyorlar. Adamın biri geliyor diyor ki işte ben Mahmud Efendi'yi rüyamda gördüm, bana tesbih verdi. Rüyamda gördüm işte bana dedi oğlum zikir çek. Rüyamda gördüm işte bana kitap verdi, derse başla. Hoca diyor ki ya biz bir şey yapmıyoruz diyor. Hep Efendi Hazretleri yapıyor. Nasıl oluyor? Allah o tasarrufu veriyor. Samimiyet var, huşu var. Diyorlar ki alimler üç kısımdır. Bir fetva ehli, iki hikmet ehli, üç bir de mukarreb Rabbani alimler. Fetva ehlinin sözünde tesir yok. Bu haramdır, bu helaldir der geçer. Hikmet ehli alimler sözleri tesir eder. Nasihatleri tesir eder. Hikmet ehli alimlerin. Bir de Allah'a mukarreb yakın olan Rabbani alimler var ki diyor onların söz söylemesine gerek yok. Onların bakması yeter. Nazarı yeter. İmam Rabbani Hazretleri öyle buyuruyor. Nazaruhum şifa, kelamuhum deva. La yeşka celisuhum. Humul kavmul lezi la yeşka celisuhum. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki onların nazarı, onların nazarı şifadır, kelamı deva ilaçtır. Onlarla beraber olanlar bedbaht olmaz, şaki olmazlar. İşte o Allah dostları, o veli dostlar konuşmaya ihtiyaç duymuyorlar. Konuşmaya ihtiyaç duymuyorlar. Onların mübarek yüzlerine bakan irşad oluyor.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.